Artvin'e devam edelim. Doğal güzelliği dedik. Şimdi bir de yaban hayatı diyelim. Zira ormanda diğer hayvanların saldırısına uğrayan yaban hayvanlarına bölgede sıkça rastlanıyor. Kentte bulunan veteriner kliniği de yaralı yaban hayvanlarını tedavi edip doğaya geri dönmelerini sağlıyor.
Kimi zaman avcıların yaraladığı bir karaca, kimi zaman da diğer yırtıcıların zarar verdiği bir şakrak kuşu. Görüntüler doğal güzellikleriyle adından söz ettiren Artvin yaban hayatından. Kent merkezinde hizmet veren veteriner Canberk Düzün, yaban hayvanlarının tedavisinde uzmanlaştı. Duyarlı vatandaşlar ve doğa koruma ekiplerinin getirdiği yaralı hayvanlar klinikte tedavi ediliyor.
Yaban kuşları genelde kanadı kırık oluyor, aç kalıyorlar. Bazen beslenme yetersizliğinden dolayı insanlar bizlere ulaştırıyorlar. Kartal, şahin, karaca, yaban keçisi, mısır akbabası, leylek, doğan, şakrak kuşu, onun dışında balaban kuşu gibi birçok yabani farklı türde hayvanların tedavisini gerçekleştirdik.
Canberk Düzün son olarak yaralı bulunan iki karacanın tedavisini yapıyor.
Tedavisi gerçekleşen bu hayvanlar aynı şekilde en kısa süre doğal yaşamına bırakılmaktadır. Şu anda da bizim elimizde iki yavru karacamız var. Bunların tedavisi gerçekleşiyor. Örneğin yavru karacamız köpek saldırısına uğramıştır. Ee, operasyondan sonra şimdi biraz daha iyidir.
Mobilizasyon sürecinden sonra sağlığına kavuşan yaban hayvanları ekipler tarafından doğal yaşam alanına geri bırakılıyor.